Beyoğlu, kültürün, sanatın ve turizmin merkezi, İstanbul'un gözbebeği. Binlerce yıldır biriktirdiği tarihi ve kültürel zenginliğiyle Ceneviz, Bizans, Arap ve Osmanlı medeniyetlerinin izlerini taşıyan, mimarisi, tarihi eserleriyle farklı ve çekici ilçe. Her din, dil ve ırktan insanın asırlardır barış içinde yaşadığı kültür sanat, ticaret, eğlencenin en önemli merkezi. 300 bin yerleşik ve 2 milyon hareketli nüfusuyla İstanbul'un 24 saat yaşayan şehri Beyoğlu'nda belediyemizin hizmetleri 7 gün 24 saat aralıksız sürüyor. Beyoğlu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü, 8 milyon 917 bin metrekare yüz ölçümüne sahip Beyoğlu'nda 45 mahalle ve 2018 sokakta 589 personeli ve 96 aracıyla hizmetini genişleterek sürdürüyor. Günde 350 ton çöp, 31 ton moloz, 2 ton eski eşya toplanıyor. Vardiyalarla 24 saat aralıksız çalışan ekiplerimiz çöp toplama hizmetlerinin %65'ini gece, %35'ini gündüz gerçekleştiriyor. Coğrafi özelliği nedeniyle dik ve dar sokakları olan ilçemizde buna uygun manevra kabiliyeti yüksek özel üretim araç filomuz hizmet veriyor. İlçemizde çöpler yeraltı ve yerüstü konteynerları kullanılarak toplanıyor. Böylece çevre kirliliği minimuma indiriliyor.
Zamansız çıkarılan çöplerin çevreye zarar vermemesi için denetim ekiplerimiz aralıksız çalışıyor. Her gün 280 çöp konteyneri, 70 yoklama noktası yıkanıyor ve ilaçlanıyor. 18 kilometre cadde, meydan ve sokak yıkanıyor. 5 kilometre trotuar ve duvar boyanıyor. Okullarımız ve ibadethanelerimiz periyodik olarak temizleniyor. 8600 kilogram aylık tıbbi atık toplanıyor. 55.520 kilogram aylık evsel atık geri dönüşüm toplanıyor. 230.676 kilogram ayrıştırılmış ambalaj atığı geri dönüşümle kazandırılıyor, ekonomiye ve çevreye katkı sağlanıyor. 26.000 konuta bilgilendirme yapılıyor. 74.850 adet evsel atık geri dönüşüm poşeti konutlara dağıtılıyor. 14.000 kilogram aylık atık yağ toplanıyor. Beyoğlu'nda atık yağlar artık bilinçsizce çöpe gitmiyor. Uzman ekipler tarafından toplanarak çevreye zarar vermesi önleniyor. Çevre bilincini geliştirmek için çevre mühendislerimizle okullarımızda hem öğrencilere hem de ailelerine geri dönüşüm eğitimleri veriliyor. Okullarda gerçekleştirdiğimiz atık pil ve atık kapak kampanyalarıyla geleceğimize yatırım yapıyoruz. Düzenlediğimiz çöp poşeti dağıtma kampanyasıyla halk sağlığı ve görüntü kirliliğinin önüne geçiliyor. 444 0160 Beyoğlu Belediyesi İletişim Merkezi'nin bilgi paylaşım sistemiyle şikayetler yerinde çözülüyor. Daha temiz bir Beyoğlu için 7 gün 24 saat 444 0160 Beyoğlu Belediyesi İletişim Merkezi'ni arayabilirsiniz. Beyoğlu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü.